Herkese merhabalar. Bize çok sık gelen sorulardan bir tanesi de neden sadece manuel terapi kullandığımız. Hazal Hocam, niye sadece manuel terapi kullanıyoruz?
Bunun aslında çok çok fazla cevabı var bizim için. E, makineleri hiç ihtiyaç duymuyoruz. Çünkü biz her şeyi ellerimizle hissedip, ellerimizle uygulamak ve ellerimizle dokunmak, aslında hastayla bir şekilde temasa girmek daha işimize gelen, daha bizi bütünleyen ve tedaviden haz almamızı sağlayan aslında bir uygulama olduğu için.
Bir, kendimiz için.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Biraz, biraz bencillik olabilir ama kesinlikle on, onu istiyorsun yani dokunmak, hissetmek, orada neler oluyor, yaptığım uygulama e, ne kadar dirençli olmalı, oradan nasıl bir tepki alacağım. Yani bunları sürekli kurgulayıp hastaya dokunmak gerçekten çok güzel bir his tedavi yaparken.
Katılıyorum. Bir de şu kısmına daha fazla katılıyorum. Bir cihazın sizi ölçme gibi bir şansı henüz yok. Belki ileride olursa biz de işsiz kalırız diye <laughs> düşünüyorum. Ama kişinin eğer ehilse elleri, yani eğer yeteri tecrübeye ulaştıysa ve bunu bilimsel bir açıdan kullanmayı biliyorsa, yani konsept fizyoterapi çalışıyorsa diyeyim özetle, çok net bir şekilde sizin o anki seanstan ne aldığınızı dokularınızın verdiği cevaptan ölçebiliyor. Bir de ben mesela dün bir seansta başıma geldi. Şunu fark ettim. Elimi attığım yerde artık elimi istediğim şeyi bulabiliyorum ve hatta hasta nasıl yani orası mı falan diyor. E, bu bir süre gerektiriyor. Yani siz bir şeyi öğreniyorsunuz, o öğrendiğinizi uzun süre pratik ettikten sonra artık elleriniz nereye gideceğini çok iyi bilmeye başlıyor. Ama bunu bir cihaza yaptıramayız. Yani oraya koyduk doğru yer mi değil mi diye cihazı zaten bağlayana kadar bence bir on dakikası var yani doğru yer mi değil mi?
Kesinlikle.
Kaldı ki bir de muhakeme kısmı var. Sanki o muhakeme kısmı cihazlı olan terapilerde çok yokmuş gibi geliyor bana. Sana da öyle geliyor mu?
Yani sanki o bize ait değil. Yani benim beynimde kurguladığım şeyin içinde o cihaz yok. O yüzden onu nasıl uygulatabilirim, nasıl ona entegre edebilirim kısmı aslında beni zorlayan kısım olurdu. Cihaza hiç ihtiyaç duyduğum da olmadı. Yani bir tek işte staj yaparken, belki ilk yılımda çalışırken çok fazla kullandığım şeydi. Tabii ki ben de kullandım yani. Ama onu bile kullanırken doğru dozda mı kullanıyorum, doğru amaçla mı kullanıyorum? Yani kullanırken hissetmeyi bir anda aslında öğrenmeye başlıyorsunuz. Bu amaçla yaparsanız aslında cihazdan da kazançlarınız olabilir eğer konsept bir eğitim almadıysanız.
Evet. Ya bazı cihazlar da var gerçekten aslında işe yarıyor yani hiçbir cihazın işe yaramadığını düşünmüyoruz. Sadece o cihazları böyle klasik kullanımlara, işte reçeteci yaklaşıma döktüğümüz zaman işte on dakika şunu yapalım, yirmi dakika bunu yapalım falan dediğimiz zaman işin içerisinde bir muhakeme kalmıyor.
Hı hı.
Yani insan zihniyle gitmiyor o iş. Ama herkesin ağrısı aynı değil ki ya da herkesin sorunu aynı değil, herkesin bedeni aynı değil.
Hı hı.
Niye herkes aynı şeyi yapıyoruz? İşte işin biz biraz bu kısmındayız açıkçası.
E, ama bazı cihazları mesela düşünerek o bölgeye uyguladığımız zaman şöyle bir efekt alıyoruz, bu durumda da işe yarar diyerek uygularsak hiç de büyük bir problem yok. E, ama ben birazcık şeye de karşıyım. Mesela bir cihazın e, çok fazla reklamı yapılıyor. O cihaz e, bir anda böyle çok popüler oluyor. E, konuyla alakası olsun olmasın bir ağrısı olan herkes onu denemek istiyor. Ya bazı danışanlarımı gerçekten çok zor tutuyorum. Ne olur yapma bak bu sana iyi gelmeyecek diye. Ve anlatmaya çalışıyorum niye iyi gelmeyeceğini. Böyle cihazlar da var. Biz biraz da aslında sanırım o yüzden içeri cihaz sokmama taraftarıyız.
Aynen.
Ellerimize de güveniyoruz galiba biraz fazlaca.
Biraz.
Bana öyle geliyor. Ama e, senin de kullandığını biliyorum. Terapilerde sadece manuel terapide kullanmıyoruz aslında. Başka yardımcılarımız da var, değil mi? Mesela egzersiz çok kullanıyoruz. Ne zaman egzersize gidiyorsun hocam sen?
Genellikle eğer kişide ağrının e, ağrısını önce bir sörümlettiysek ve bedende, bedende bir sedasyon yarattıysak ondan sonra artık hafif yüklemelerle o yüklenme kapasitesini baz alarak artık başlıyoruz yüklemelere. Genelde seansımızı yaptıktan sonra egzersiz odamıza geçiyoruz ve orada e, yine dediğimiz gibi kişiye özgü bir şekilde başlıyoruz egzersizlere.
Egzersiz aslında işin biraz da kalıcılığını sağlıyor.
Kesinlikle evet.
Yani biz istiyoruz ki kişiler burada sadece ağrılarını geçirip gidip sonra tekrar <laughs> gelsinler değil, e, tamamen bir iyileşme alsınlar buradan çıkarken. Ve bunu günlük hayatlarında çok ciddi anlamda fark etsinler. Yani eskiden böyleydi, şimdi böyleydi diyebilecek bir yere gelsinler. O yüzden bence manuel terapi seanslarının bir seansın sonu olarak da farklı. Seanslar bittikten sonra kalıcı bir etki almak için de yani bir çeşit aslında davranış değişikliği.
Hı hı, hı hı.
Yani düzenli egzersizi hayatınıza entegre etme, bir daha yaralanmama. Nazlı Hoca söyledi az önce, yani yüklenme kapasitesi dediğimiz bir şey var. Bu sizin bedeninizin bütün dokularında geçerli bir şey. Bu yüklenme kapasitesini arttırırsak eğer bir dahaki yaralanma riskini zaten çok ciddi anlamda düşürmüş oluyoruz. Ki bence pandemide çok iyi anladık. Yani bu egzersiz, düzenli egzersiz, yani bu tip davranışsal değişiklikler bizim için çok önemli. Biz de biraz kişilerin hayatına aslında bunu entegre etmeye çalışıyoruz.
Hastalarımız genelde bize bunu soruyor zaten, hani bir daha olacak mı, bir daha nüksedecek mi? Gerçekten egzersiz yapmıyorsa ve o alışkanlığı siz veremediyseniz o seanslar içinde mutlaka geri gelecek. Geliyorlar da yani. Bu birazcık size bağlı evet, ama hastanıza da kesinlikle bağlı bir süreç.
Evet, katılıyorum. Yani işte o yüzden biz manuel terapi ve egzersizi birleştirip böyle bir sürece aktarmayı daha çok seviyoruz cihaz uygulamalarından. Size özel olanını bulmaya çalışıyoruz. Çünkü durumunuz da siz de çok özelsiniz. E, ve bunu çok önemli, e, incelikli değerlendirmeler sonrasında kararlaştırıyoruz. Ve hatta bazen seans programları içerisinde hedef değiştirdiğimiz bile oluyor. Çünkü biz bir başlıyoruz, sizin semptomlarınız değişmeye başlıyor. Bunu hissediş şekliniz, <clears throat> çok pardon, günlük hayatta bunu yaşayış şekliniz değiştikçe biz de sizin bu değişen ihtiyaçlarınıza bir cevap üretmeye çalışıyoruz. O yüzden çok bireysel ilerlemeye çalışıyoruz. Yani tamamen size özgü olmaya çalışıyoruz. Çünkü istediğimiz sonuç bu aslında.
E, neden başka yerlerde e, çare bulamadım da e, geldim sizde çare buldum sorusunun aslında cevabı bu bence.
Aynen. Direkt cevabı bu. Yani biyomedikal model bakışıyla kaldığımız sürece maalesef ki çare bulmamız da imkansız.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>